Koskoca organize şube olarak biz sizi esir tuttukları yeri bulamazken Maraz Ali'nin sizi eliyle koymuş gibi bulması hala bu şehirde sağlam bir lojistiğe sahip olduğunu gösteriyor amirim.
Engin haklı. Sandığımızın aksine bizim bilmediğimiz bir yerde gizli bir evi ve istediği an kullanabildiği arabaları olmalı.
Hı.
Haklı olabilirsiniz çocuklar. Hala şu Maraz Ali ile birlikte kaçan kızdan haber yok mu? Neydi o kızın adı?
Nazlı Karabağ.
Nazlı Karabağ. Bundan sonra önümüzdeki 2-3 gün bizim tek işimiz bu Nazlı Karabağ hanımın izini bulmak arkadaşlar.
Burada şöyle bir haber var. Belki ilginizi çeker amirim.
Yazarların döneklik tartışması yeniden alevlendi. Yazar Ahmet... Bana ne oğlum bu haberden?
O haber değil. Onun altındaki habere bakacaksınız amirim. Kupürü gazeteden keserken ikisi de beraber kesilmiş mecburen.
Sosyetik düğünde büyük fiyasko. Ünlü iş adamı Çetin Karabağ'ın kızı Nazlı Karabağ düğünden kaçtı. Abo! Bu kız kendi düğününden mi kaçmış yani?
Evet amirim.
Hem de bizim Maraz Ali'ye.
Öyle görünüyor amirim.
Yok arkadaş. Benim kafam iyice Allah bullak oldu. Ne yapalım edelim şu Ali'yi bulalım. Kurtulalım artık bu yılan hikayesinden. Yoksa benim kafam patlayacak düşünmekten. Her gün bir soruya cevap buluyoruz. Bulduğumuz her cevap bizi daha başka, daha büyük bir soruya sürüklüyor arkadaş. Hayır bu çözümsüzlük, bu karışıklık kafamı karıştırdı, beni de gerdi arkadaşlar. Stresten gerildim. Gerile gerile dümbelek gibi oldum ya.
Bu iş giderek bizim için tehlikeli bir hal almaya başladı Esra. Önce Atilla'yı elimizden kaçırdık. Şimdi de Maraz Ali bizden rol çalmaya başladı. Bizim yerimize gidip adamlarımızın hayatlarını kurtarıyor. Eğer Adanalı bana değil, Maraz Ali'ye inanmaya başlarsa olaylar tamamıyla kontrolümüzden çıkabilir.
Çok haklısınız müdürüm.
Bütün özel birimlere acil kodlu mesaj geçin. Maraz Ali tekrar Adanalı ile temasa geçmeden onu ve Atilla'yı bulup yok etmek zorundayız. Aksi takdirde biz yok oluruz.
Baş üstüne müdürüm.